Merhaba, bugün oyuncumuz ve genel sanat yönetmenimiz Sinan Görkem Gönel'le birlikteyiz.
Merhaba.
Sinan, e, bizim tiyatromuzu diğer tiyatrolardan ayıran ne gibi özellikler var sence?
Ee, aslında kesinlikle özgünlük. Biz diğer tiyatrolara göre bence çok özgün bir ekibiz. Ee, kendi projelerimizi e, oynuyoruz. Hatta günümüz oyunculuk tekniklerini çok yakından takip ederek farklı şeyler ortaya koyuyoruz. Ve bana göre diğer tiyatrolardan bu anlamda çok farklıyız.
Kesinlikle sana katılıyorum. Yani alışılmış olanın, kolay olanın peşine gitmek yerine aslında burada yeni bir şeyler ortaya çıkarmaya çalıştık birlikte. Peki Yeşiltepeler Tiyatrosu denince sence insanların aklına nasıl bir şey gelmeli?
Yeşiltepeler Tiyatrosu deyince bence e, ak- akıllara özgünlük, e, yeni projeler üretme ve yenilik gelmeli. E, çünkü biz başka tiyatrolar gibi e, dünya klasiklerini oynayabilirdik. E, Molière'den, Shakespeare'den, Brecht'ten oyunlar oynayabilirdik. E, ya da geleneksel Türk tiyatrosunun orta oyunları, bilindik komediler oynayabilirdik. Kaldı ki bunları ilerleyen zamanda istersek de layığıyla yaparız. Ama biz kendi oyunlarımızı üreterek e, devam ediyoruz ve e, ilerleyen zamanda da böyle devam edeceğimizden dolayı bizi izleyen seyirciler sahnede her zaman yeni şeyler görecekler.
Çok teşekkür ederim yorumların için. Ee, yeni projelerimizde her zaman karşınızda olacağız.